Merhaba arkadaşlar. Bana anneannem sürpriz koca yumurta aldı. Şimdi açıyorum.
Aç bakalım.
Nerede?
Oo, çok büyük bir yumurta. İçinden neler çıkacak acaba?
Evet. Anne buradan izleyebilirsin.
Açabiliyor musun? Biz bir açalım.
Şimdi açıyorum. Bakın açtım.
Aç bakalım. Oo, dağıldı bir anda. Tamam, incele bakalım.
Anne çok hamur çıktı. Çok hamur çıktı.
Neler çıktı göster.
Çok hamur çıktı bak. Mavi, pembe. Anne bunu Hagiye maketi.
Turuncu. Aa, acaba onun içinde. Şu legoları da bir kenara koy bence önce.
Çok güzel bir çıktı arkadaşlar.
Evet.
Ay çok çıktı anne hamurda.
Onlar da mı hamur? Oo, bir sürü hamur.
Çok hamur çıktı. İstediğim zaman çok hamur oynayabilirim.
Tamam. Diğer şeyler ne? Yapboz mu var?
Evet. Sticker. Bakın.
Evet.
Bunu yapacağım.
Legoları da bir kenara koy bence.
Yok ben bunlarla oynayayım bir.
Küçük legolar. Evet. Bunlar da yapboz parçaları mı?
Bitti. Evet.
Bunları da yaparız sonra. Hadi bakalım hediye kutusunu aç bakalım.
Anne bunu hediye kutusunu yapabiliriz bana.
Evet. Acaba onun içinde ne var?
Nereden açılıyor?
Bul bakalım nerede?
Ben biliyorum. Tabii ki de buradan.
Aferin sana.
Aa, şekiller. Şekiller çıktı.
Neymiş onlar öyle?
Böyle basıyorsun, oluyor.
Hamur için.
Aa, bana. Aa, kaykaylar. Bu bunun kaykayı böyle kayıyor.
Evet. Başka?
Yüzük. Yüzük.
Tarak çıktı.
Tarak. Aa.
Yüzüğü tak bakalım.
Aa. Dur, bunu çıkaralım. Arkadaşlar. Çıkardık. Koyalım. Alalım. Heh. Ay. Zıpladı. Tamam. Merhaba. Şimdi çıkanlar bu benim. Bakın.
Evet. Yapboz. Bloklar.
Bakın. Benim bir sürü hamurum var.
Hamurlar.
Bir de bir sürü pembelerim var.
Yüzük çıktı.
Bir de yüzük çıktı bakın.
Tak bakalım parmağını.
Böyle mi?
Hı hı.
Böyle. Bakın.
Ay, göster. Elsa'lı yüzük.
Bana
Evet.
anneannem aldı.
Bunlar çıktı arkadaşlar dev yumurtadan.
Bakın, dev yumurtam da burada. Poşeti de orada.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Hepinize bay bay.